Arkadaşlar merhaba. Dün tam olarak bu saatte bilet alma işlemi yapmıştık. yirmi dört saatin dolmasını bekliyorduk ve videoyu izlediğimde yirmi bir sıfır altı sıfır yedi saatlerinde yapmış olduğumu görüyorum. Şu anda ekranı yenilediğimde gelmesi gerekecek ki gelmiyor, bekliyorum şu an an itibariyle sizinle anlık olarak beş dakika oynama alabileceğini söylüyor. Anlık olarak keşfetmeye devam ediyorum arkadaşlar. Şimdilik videoyu durduracağım ve yenilendiğinde, güncellendiğinde size videoyu tekrardan açayım. Tekrardan devam edeyim. Boşuna vakit kaybetmeyelim. Aman koyayım, bütün şeylerim ifşa oldu. <laughs> Evet, şu anda güncel olarak hesabımıza geldi. Dediği gibi beş dakika falan bir gecikme oldu. Ee, ben ana para olarak yedi yüz elli T L yatırmıştım. Bir önceki videoda size anlık olarak, uygulamalı olarak gösterdim. Şu anda da ilk kazancımı sizinle birlikte ilk kez deneyimleyerek, e, görüyorum. İlk çekim işlemini yine sizinle birlikte deneyimleyerek yapacağım. yedi yüz elli artı yirmi T L kayıt ücreti vardı. Her birimiz üye olduğunda yirmi T L bonus ücret geliyordu. Onun haricinde işte sekiz yüz seksen iki lira toplamda bir ücret oluşmuş oldu arkadaşlar. elli iki buçuk lira yapıyor yirmi dört saat içerisinde. Yani bakalım çekim işlemini yapacağız. Çekim işleminden sonra tekrar arkadaşlar, e, görüşmek dileğiyle diyeyim ben size. Hatta şunu kapatmadan tekrardan on beş adet al. Bu saatte yarın bakalım ne olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.